Bugün sizlerle birlikte Mesut'la Granny oynuyoruz. Hem de takımlı. Şimdi Ece çekmişti. Ben de çektim. Şimdi başlıyoruz. Uyandık.
Aa, bu şey Granny mi?
Burada uyandık.
Granny.
Evet. Hayır. Hayır değil. Efendim. Evet, arabanın oradan bunu buldum. Şimdi gidiyoruz. Bunu açacağız, onu açacağız, onu. Of, çok kötü. Bu şey burada. Ay nereye gidiyorum ya? Tamam. Hızlı olmalıyız. Of ya, çok iyi nişancıyım. Eski Granny oynamayanlardan kim kaldı? Ya abi alamıyorum.
Peki sen niye şunu aldın ya? Şuradaki şeyi.
Aldım.
Sen hayır. Ben siyah
Padlock key aldım. Oy. Selamun aleyküm. Mesut kodu bulmaya çalış. Kodu bulmaya çalış Mesut. Aa, kodu buldum.
Neymiş?
Burada gel al. Ha, sen orada mısın? Tamam, sadece 3 tane şey kaldı.
Peki sen bununkini mi aldın?
Bu lazım.
Bunu mu aldın?
Yok.
Peki sen bunun diğer kısmını nereye koydun?
Ha, bir tanesi burada.
Onu oraya, onu silah yapma yerine götürsene.
Götüremem ya, çok işim var. Kaç dakika olmuş?
Şimdi sen neredesin? Kazanmak istiyorum.
Bu çekiç tam da istediğim yerde. Ay atamayacağım, korkuyorum. Oh be, ne kadar iyi nişancıyım. Ne var sende? Tamam, belki alırım. Selamünaleyküm.
Ege sen şeyini nereye?
Aa, et.
Ege sen şeyi nereye koydun?
O ikiymiş.
Ege sen şeyi nereye koydun?
Neyi?
Anladım. Silahın adını.
Aşağıda.
Bu. Bu aşağıda.
Tam sadece iki tane şey kaldı.
O ne lan? O ne?
Şuraya bak.
Sen buraya mı koydun buraya?
Aşağılara bak. Oralara bir yerlere bak. Orada olması lazım. Nasıl yok ya? Oraya koy. Neyse, burada. Ya orada ya. Evet.
Hayır. Tüfeğin şeyi.
Ha, o mutfakta.
Şimdi gelelim.
Mesut bak mermiler burada. Burada da var. Şimdi şunu.
Aha Melike kutu buldum. Melike, Melike.
Buldum ben onu.
Nasıl?
Yaptım bile.
Ha?
Siyah, şunun kırmızısını bulsana. Kırmızısını. Ece 2 dakikada kaçıyor var ya. Nasıl kaçıyor anlamıyorum. Çık işte. Ya.
Melike burada ne yazıyor?
Mesut ölsene.
Burada ne yazıyor?
Ha, bilmiyorum. Buradan kaçamazsın sanırım yazıyor. Öyle yazıyor. Bilmiyorum. Ne yapacaktım ben ya? Ben bir şey yapacaktım.
Ben bilemiyorum. İçimiz.
Burada ne var? Burada ayı bu için lazım değilmiş biliyor musun? Ama şu lazım. Bir kanalizasyona inelim.
Bu ne? Bu ne?
Araba için. Kim burada ne var? Boş herhalde.
Araba içinde.
Oha ikisi de boş mu abi?
Ne sev anahtarı var. Mesut ölür müsün? Ama dur şimdi değil. Şimdi değil. Var bunun için. O bunun içinde de master. Master. O biz kaçabiliyoruz. Mesut biz kaçabiliyoruz. Dur. Senin ölmen lazım.
Öleyim mi?
Bir dakika hemen ölme. Bakayım bize ne lazım. Şey çekiç var mı sende? Çekiç diyorum. Evet. Şu kırma şeyi. Şunu. Acil ondan bulak. Çabuk sen de bul. Bundan lazım.
Ne kırma şeyi?
Hani yeşil bir şey var ya şöyle.
He, ben onun yerini biliyorum.
Bul onu. Şeyde... Ay. Şeyde ne var acaba?
Aa Melike, Melike, Melike.
Yok o değil.
Ben şeyi işte yeşil şey değil mi?
Evet. Oha. Hı. O burada kol var. Çok iyi. Burada örümcek var.
Siyah ben oraya koydum. Ne? Benzin mi la bu?
Hı.
Aa benzin. Melike.
Şimdi
Melike burada. Melike bu sandığın numarası mı?
iki kapının... Ay evet sandığın pardon. Ya hadi Mesut bulak şunu ya. Çok az kaldı. O şeyi bulursak tam olacak. Aa arabanın anahtarını arabada olabilir belki. Aa burada karpuz varmış. Karpuzun içinde ne olabilir ki?
Öleyim mi şimdi?
Yok. Benim onu bulmam lazım.
Neredeydi?
Çok lazım Mesut, bul onu lütfen. Burada şey var. Save anahtarı mı var? Tamam orada da Master Key vardı. Burada Master Key değil mi?
Melike galiba burada. Çünkü orada yeşil bir şey görünüyor. Açılmıyor ya. Melike bu niye açılmıyor?
Annem arıyor.
Melike burası açılmıyor.
Neresi? Araba anahtarı var mı sende?
Yok.
Yukarıdaydı sanırım, bir bak. Yukarıda olması lazım. Bak burası kilitli yer. Onu biliyoruz. Şurada şey var. Lan ben bayağı bir oynamışım, açmamışım. Ay, Mesut çıktı oyundan yanlışlıkla. Ay, nereye geldim?
Melike Granny yapsana ya. Melike tek kişilikte oynuyor biliyorsun.
Şimdi şunu alalım. Benim bir sürü aklımda şey vardı. Mesut şey ölünce ben de her şeyi unuttum. Odanın adını kur. Bir şey yok.
Tam kurdum.
Ben neredeyim?
Granny siz mi?
Hı hı. Şimdi.
Ha, Granny mi oynuyorsunuz?
Hı.
Evet.
Takımlı takımlı. İşte takımlı. Artık Süper Bok oynamıyorsunuz.
Süper bok.
Ya öyle diyorum. Oynamıyorsunuz değil mi?
Ama burada Master Key.
Oynuyoruz.
Ha, ben oynuyorsunuz.
Ya bana o şey. Ya onu sildi ki.
Ha. Süper Ayı'yı sildin mi?
Evet.
Sen?
Tamam, şimdi yukarıdan safe anahtarı alacağız. İnşallah oradan çekiç çıkar ya. Amin. Ay çekiç dediğim de şey.
Burası açılmıyor.
Ya çünkü anahtar lazım, anahtar. Araba anahtarı lazım.
Aa Melike biz
Ama ben aynı değiliz ki biz.
oraya baksana. Oraya bak, orada orada orada.
Bence aynı yerde değil.
Orada, yemin ederim orada. Yemin ederim orada.
Mesut yoksa var ya Mesut. Bak şimdi bakmaya gidiyorum.
Aa, baksana bak.
Ben burayı gidiyorum.
Hiçbir şey yokmuş. Daha bakmadım. Dur ilk önce bunu açacağım. Oo, kaçıyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz.
Ben sana ne dedim orada değil mi?
Kaçıyoruz. Yo, safe anahtarda yaptım.
Ben en son orada görmüş gibi hatırlıyorum.
Şimdi Master Key'i de alıyoruz. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz.
Valla yüzünden.
Evet, 2 saat yaptıktan sonra kaçıyoruz. Bir söyleyeyim mi? Ben hiç kaçamıyordum bu arada. Hop, uy kaçtık. Evet, kaçtık. Kaçtık. Pretty smooth. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye. Durun. Evet, bye bye.